Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi altı Kasım Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Salı programında bugün Adana ve Antalya programı yer alıyor. Antalya şablonu videonun sonunda yer alacak. Ben de fazla vaktinizi almadan hemen yarış programımıza geçelim diyorum. Günün birinci koşusu saatler on üç otuzu gösterirken Maiden dişilere ait üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik kum yarışıyla başlıyoruz ve on bir tayın yer almış olduğu bu koşuda üç ve on birinde ekir olduğunu görüyoruz. Ben burada on nolu Pelin Arya, bu Diliran temsilcisi Ahmet Çelik'le iki yarış koştu, ikisi de çimde ama kum orijine de yatkın, kumda da güzel çalışmalara sahip. Bugün bana göre kazanmaya da çok yakın gözüküyor. Maiden'a veda etmeye oldukça yakın. Ama iki nolu Ak Kraliçe'de bu Haberkan temsilcisi de Mehmet Nuri Sunkar'la yarışın e, oldukça tecrübeli bir isimlerden birisi. E, bana göre gecikmiş bir maiden'ı var. Eğer biraz da pistin nemli bulursa bu safkan bugün daha da etkili koşar. O yüzden ben de bu ayak için on nolu Pelin Arya ve iki nolu Ak Kraliçe yazıp bu ayağı bu şekilde geçeceğim. Günün ikinci koşusu şartlı iki dört yaşlı Arapların iki bin metre kum yarışı ve yedi safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman birbirine biraz denk safkanlar yer alıyor. Ama e, tabii ki e, yine ön plana çıkan bir isimler var. Bunlardan bence iki nolu Çağlayan, bu Tameroğlu temsilcisi Ertuğrul Cankılıç ile bence güzel formuyla son üçüncülüğü beğendim bu isim. Bugün bu pistte daha etkili koşacak görüntüsüne sahip ama bir de bir nolu Seher Yeli var. Bu Tameroğlu temsilcisi Fesih Çetinbaş'ta her ne kadar son üç yarışı tabela dışı gibi gözükse de bu safkan en azından koşmuş olduğu gruplara göre burada da bir hayli şanslı gözüküyor. Ve son olarak da üç nolu Doğu Tayı, bu Berkcan temsilcisi Müslüm Çelik de yine güzel birincilikten sonra bu yarışı hedefleyen bu safkanda yazıp bu ayağı iki bir üç olarak öneriyorum. Günün üçüncü koşusu şartlı dört dişilere ait Aprantine mahsus üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum yarışına geldik ve altı safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman son beşinciliğine rağmen bu gruptan daha iyi performansına sahip olan bir nolu Blue Inferno, bu Win River Win temsilcisi Salih Çelik'le start alıyor. Güzel hazırlıklarla, iyi çalışmalarla mesafe yakınlığıyla ben bu safkanın bu yarışı kazanmasını bekliyorum. O yüzden bir nolu Blue Inferno Salih Çelik'le tek olarak önereceğim isim. Günün dördüncü koşusu yedili plasenin başlangıç ayağı olan şartlı dört üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik ve beş safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman yine Salih Çelik'le start alacak olan bir nolu My Star, bu Binder Buzzer temsilcisi güzel performans gösteriyor. Son ikinciliği de gayet iyi. Kum pistte yatkın bir isim. E, bence güzel e, yarış derecesiyle de iyi çalışmalarıyla da ben bu yarışı kazanmaya daha yakın görüyorum. O yüzden benim ikinci banko tek olarak önereceğim isim bir nolu My Star Salih Çelik ile.
Geldik günün beşinci koşusuna, Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışına. iki ve üçün ekiri olduğu, on iki tayın yer almış olduğu ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bu koşu oldukça zorlu ve çekişmeli bir yarışa benziyor. Benim sıralama önce iki nolu Siyah Fırtına ekürü avantajıyla start alacak olan bu Karaüzüm temsilcisi Mehmet Akyavuz da e, iyi hazırlıklarıyla bence bu pistte de oldukça şanslı gözüküyor. Daha sonra bir nolu İnciyim, bir Orçun temsilcisi Mehmet Nuri Sunkar'la start alan Safkan'da bu aralar fena olmayan bir formu var. En azından grup içerisinde etkili gözüken isim olarak gözüküyor. Daha sonra dokuz nolu Tam Vakti, bu Kafkas Şahı temsilcisi Müslüm Çelik'le her ne kadar e, henüz bir tabelası olmamış olsa da bu safkan iyi hazırlıklarla bence artık bu gruplarda da e, iddialı olacak e, kıvama geldiğini görüyorum. beş nolu Demetler'in bu turbo temsilcisi Ahmet Çelik'le yine iki yarış gören ve iyi hazırlıklarla bu yarışı hedefleyen bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum. Ahmet Çelik'le beş nolu Demetler'in ve son olarak da altı nolu Huri Melek, uçan kral temsilcisi Salih Çelik'le start alan safkanda yine son dördüncülüğünden sonra artan biraz e, formuyla bence bu yarışta da etkili koşacak izlenimi veriyor. Benim de sıralama iki, bir, dokuz, beş, altı oldu beşinci koşuda. Günün altıncı koşusu handikap on beş, üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum yarışına geldik. dört ve on nolu safkanların ekürü olduğu, on iki safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman gerçekten çok zorlu ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ben bu yarışı biraz iki kısma ayırdım. Gerçi burada dört ve onda ekürü olduğunu belirteyim. Benim sırasıyla e, sıralamam şu şekilde. sekiz nolu Rüzgar Delen, Serhan Tay temsilcisi Eray Çizik'le start alan safkan. Bu aralar iyi bir form yakaladı. Son ikinciliği de güzel. Mesafeye de yatkınlığıyla ben biraz daha ön plana aldım. sekiz nolu Rüzgar Delen. Daha sonra altı nolu Green Mile. Ender Efe temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkan'da yine güzel performansı var. Son iki yarışında bir birincilik, bir dördüncülük ve iyi hazırlıklarıyla yine etkili pilotuyla da burada şanslı. Bir nolu yanacak. Bu Aya Bakan temsilcisi Salih Çelik'le yine güzel performans gösteren bir isim. Burada da şanslı isimler arasında dokuz nolu Öncü Özgür, bu Gürsu temsilcisi Müslüm Çelik'le yine üç yarış çimde koşan bu isim de yine iyi hazırlıkları ve iyi çalışmalarıyla bu pistte de oldukça etkili gözüküyor. Ve daha sonra da üç nolu Ayaz Tay, bu Kuruşağı temsilcisi İçman Çizik'le her ne kadar son iki yarışı tabela dışı olsa da yine iyi hazırlıklarıyla bence bu grupta şans vermek gereken isim olarak öneriyor. Yani sekiz altı bir dokuz üç ön plana çıkan isim ama dediğim gibi çok zor bir koşu. Burada çünkü e, bütün safkanlar bana göre çok ince farklarla birbirini takip ediyor. Yani hata yatan yapan bence sonunculuğa gidecek gibi bir görüntü var. Kimler ilave edebiliriz? Ekür avantajıyla start alacak olan dört nolu Kıvırcık Oktay, iki nolu Özgür Ruh, yedi nolu Necmi Baba, bir de on bir nolu Kırgınım olarak önerebilirim.
Günün yedinci koşusuna geldik. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışına ve yedi safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman bir tane satılık safkan var. Bakalım kaç paramış? Evet, iki yüz doksan bin T L. altı ve yedinin de ekürü olduğu bu yarışta ben önce ekürülerden Altınoğlu Yavuz Eri Mısır'la kendi temsilcisi Emrah Sincan'la start alıyor. Safkanın genel durumu iyi. Son ikinciliğini de çok beğendim. Bence bu yarışta da uygun kilosuyla bu safkan iyi hazırlıkları da benim biraz daha ön plana aldığım isim. Tabii bir de ekürü avantajına sahip. iki nolu You Are Just Fine. Bir Blue Grass Cat temsilcisi Ferit Yardımcı ile start alacak olan safkan Doğu illerimizde çok güzel bir yarış kazandı. Çıktığı gibi bu mesafede uzak ara yarış kazanması bence çok iyi. Yine seri e, durumuyla beyaz bayrak ayna yapabilecek kapasiteye sahip. O yüzden iki nolu You Are Just Fine'ı muhakkak yazalım. Bir de dört nolu Silence of Reality. Bir Aprov temsilcisi İşman Çizik'le start alacak olan bu safkanda yine iyi görüntüsüyle, iyi hazırlıklarıyla benim ön plana aldığım diğer safkan oldu. altı iki dört önceliğim ama tabii ki zor bir koşu dediğim gibi. E, yani diğer safkanlar da bence kapatmaya kadar gider. Yani bu da, bunlar kim? E, beş nolu Catriano, bir nolu Çağan'ım, bir de üç nolu Trail e, Fetter olarak önerip bayağı yani kapatmış gibi olacağız. Kapatmış gibi değil, kapatmış oluyoruz. Çünkü sonuçta altı ve yedi ekürü, geriye altı safkan kalıyor. Öncelik altı iki dört, daha sonra beş bir üç deyip bayağı kapatabiliriz arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu satış koşusu var. iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı ve sekiz safkanın yer almış olduğu koşuya bakalım. Tabii fiyatlarına <laughs> bakalım kaç para. Biz meraklı bir insanlar olduğumuz için bakın beş yüz yirmi bin T L. Ben buna bakacağım, bu kaç para? Bu, bu ucuz. Bakın arkadaşlar, bu ucuz kelepir fiyatı var. sekiz bin lirada herhalde bir pazarlık payı vardı. Neyse, şaka bir yana son yarışta yine bir satış koşusunda güzel ve rahat bir birincilik elde eden yedi nolu Tek Ozan'ın bu Bada Meister temsilcisi Mücahit Bayır'la bence yine uygun kilosuyla uygun rakipler arasında kazanmaya oldukça yakın gözüküyor. Ben tek olarak önereceğim. O yüzden yedi nolu Tek Ozan'ın Mücahit Bayır'la tek olarak önerdiğim safkan oldu. Geldik günün dokuzuncu koşusuna, handikap on beş dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışına ve on bir safkanın yer almış olduğu bu koşu yine oldukça çekişmeli ve zorlu gözüküyor. Benim sıralama önce iki nolu Ateş Ayası, bu Derhadır temsilcisi Fesih Çetinbaş'la yine iyi hazırlıklara sahip. Bu pistte de çok etkili koşacak bir safkan. üç nolu Gece Işığı sanat temsilcisi İsmail Çizik'le start alıyor. Yine safkanda iyi hazırlıklar var. Bence bu grupta da şanslanmak lazım. Tabii ki bir de beş nolu Deydi'yi unutmamak lazım. Her ne kadar son iki yarışı tabela dışı gibi gözükse de bugün Salih Çelik'le etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Benim de önceliğim iki nolu Ateş Ayaz, üç nolu Gece Işığı ve beş nolu Deydi oldu. Ama zor bir koşu dediğim gibi kimler ilave edebilir? Yani ilave etmek gereği duyanlar için de bir nolu Balbek, on nolu Uçan Kafkaslı ve bir de altı nolu Sultan Beşir olarak öneriyorum arkadaşlar.
Burada altı ve on ekürü aslında değil mi diye. Bunlar <laughs> sahipleri aynı. Beşir Kaya, İbrahim Kaya, antrenör aynı. Ya bunlar gerçekten ben böyle şeyleri çok e, yarışsever için haksızlık diyor ama adamlar yapıyor abi, ne diyeceksiniz. Günün son koşusu Maiden dişilere ait <clears throat> üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışına geldik. Ve on iki safkanın yer almış olduğu koşuda iki nolu Araslı torunu bu Kurtçabey temsilcisi Müslüm Çelik'le güzel performans gösteren bir isim. Bir de bir nolu Ay Sarısı bu Coşartay temsilcisi de Salih Çelik'le benim e, ön plana aldığım iki isim, yani iki nolu Aras torunu ve bir nolu Ay Sarısı, yani iki tane Çelik kardeşler ön planda. Eğer bu ikinin dışına çıkarsak da yedi nolu Işık Peri ve dokuz nolu Kara Tüssü olarak önereceğim arkadaşlar. Önceliğim iki bir, daha sonra yedi ve dokuz on safkanlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım. Adana hemen arkasından dediğim gibi Antalya şablonu yer alacak. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla, hoşçakalın.